Mavi beyaz boyalı evleri, rengarenk çiçeklerle süslü bahçeleri, tarih kokan sokaklarıyla Tunus'un sahil kasabası Sidi Bu Said. Tunus denince akla ilk gelen yerlerden olan bu masalsı kasaba, başkente yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta. Akdeniz kıyısında denizden yüksek bir tepeye kurulu Sidi Bu Said, ülkenin en önemli turistik merkezlerinden. Adını 13. yüzyılda burada yaşayan Sufi bilgini Ebu Said İbni Halif İbni Yahya el-Beci'den alıyor. Tasavvuf alimi Ebu Said'in türbesi 1231 yılında vefat ettiğinde o tarihte Cebel el-Menar yani Yangın Dağı adını taşıyan bu bölgede inşa edildi. Kasabaya bir kimlik kazandıran Ebu Said'in adı burada yaptırılan cami ve türbede de yaşatılıyor. Ünlü Sufi her yıl Sidi Bu Said'de düzenlenen çeşitli etkinliklerle de anılıyor.
Her yıl yerli yabancı binlerce insanın Ağustos'un ikinci haftasında ziyarete geldiği Harca adı verilen yerdeyiz. Şehre de ismini veren ünlü tasavvuf alimi Sidi Bu Said'in türbesinin ve makamının da bulunduğu bir yer burası. Günün erken saatlerinde insanlar kurbanlar kesti ve şimdi ise müzikler eşliğinde kutlamalar başlayacak.
Osmanlı ve Endülüs mimarisinden izler taşıyan Sidi Bu Said bugünkü görünümüne 18. yüzyılda kavuştu. 1705 ve 1735 yılları arasında görev yapan Osmanlı valisi Hüseyin Bey tarafından şehir adeta yeniden inşa edildi. 1881 yılında Fransız sömürgesi olan Tunus, Fransız baronları tarafından yönetilmeye başlandı. Kasabadaki evlerin mavi ve beyaz rengine boyanması ise Sidi Bu Said Baronu Rodolphe Delonge'nin emriyle 1920 yılında gerçekleşti. Bu tarihi değişim Tunus'un sahil kasabası Sidi Bu Said'in bugünkü renklerine kavuşmasını sağladı.
الازرق والابيض.
Sidi Bu Said kasabasının kendine özgü bir mimarisi var. Kapı ve pencereleri mavi boyalı bu kasaba son halini 1915 sonrası aldı. Fransız baronunun emriyle evlerin içleri de dahil beyaz ve mavi haricinde bir boya kullanılmaması talimatını alan aileler evlerini bu renklere boyadı. Kasabanın hilal ve yıldız gibi geleneksel motiflerle eşli kapılarında da farklı bir mimari hakim. Sidi Bu Said henüz UNESCO tarafından koruma altına alınmadı.
لكن في.
Tarihi dokusu, doğal güzelliği ve masalsı mimarisiyle yüzyıllara meydan okuyan kasaba her yıl yüz binlerce turisti ağırlamayı sürdürüyor.